Arkadaşlar herkese yepyeni bir C S Case videosundan, yepyeni bir siteden merhaba. Bugün sizlerle birlikte yüz altmış beş dolarlık bakiyemize katlamaya çalışacağız. Sizler de oynamak isterseniz açıklama kısmında sitenin linki mevcut. Sizler de arkadaşlar giriş yaptıktan sonra sağ üst taraftaki artı butonunu tıkladığınız vakit buradaki I have a promo code kısmına heyto yazdığınız zaman yüzde on beşlik bir yatırım bonusu elde ediyorsunuz. Yani bu ne demektir? yüz dolarlık bir yatırım yaptığınız vakit sizlere on beş dolar hediyeden veriliyor. Unutmayın kod heyto. Burada bir sürü yatırım metotlarınız var. İstemiş olduğunuz kripto veya kart, farklı Google Pay'ler, Apple Pay'ler, Skrill'ler, Mikrill'ler bir sürü var. İstemiş olduğunuz yerden otomatik olarak siteye para yatırabiliyorsunuz. Bugün sizlere <laughs> katlamanın en güzel yolunu göstereceğim. Ondan önce sizlere arkadaşlar bugün burada bir event yapıyorlarmış. Bu eventin bitmesine de altı günlük bir vakit var. UEFA Şampiyonlar Ligi diye Leaderboards bölümünü tıkladığınız vakit yanlış görmediysem burada açmış olduğunuz ekstra kasalarla buradaki leaderboard'da yerinizi alıyor ve sizler de bu itemlerden birkaçına veya bir tanesine sahip olabiliyorsunuz. Unutmayın bunlara da katılmayı. Ee, şimdi şöyle bir normal case bölümüne bir gidelim ve yüz altmış beş dolarlık bakiyemizi katlamaya çalışalım derken karşıma çok güzel yepyeni üç tane beş tane pardon kasa gelmiş. Bunlardan şöyle Easy Secret tam ortada olanım çok güzel. Şöyle bir beş tane açtım. elli dolar veriyoruz totalde. Bakalım ee, nasıl olacak. Vid- sitenin sesini de kendiniz aktif edebilirsiniz. Ee, ben şu anda aktif etmedim videoda olduğumdan dolayı. Neon Air çıkarttık. elli doları sanırsam aldık ya. Hadi bakalım. elli yedi. Kötü değil, kötü değil. Burada da şöyle bir şans var. Eğer itemleri tekrardan satarsanız yüzde üçlük bir ekstra kazanç sağlıyorsunuz. Yani ne demek? elli altı on altı alacağımı elli yedi nokta seksen yedi aldım. Sattım ve bir daha aynı kasadan go'ladım. Sağ üst tarafta da C denilen bir tokenleri var. Onlara da özel bir video yapmayı planlıyorum. Çünkü bayağı bir C-, e, coin'imiz var. Bu coin'leri de arkadaşlar böyle bir coin'lerden katlama videosu gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Sanırsam burada elendik ya. yirmi dört. Evet. Kaybettim mi çıkacağız. Aslında bunu kazandığımız vakit yapmamız lazım ama yapacak bir şey yok. Şimdi şurada Hats bölümü varmış. Burada The Elf var, Latex var, Anime var, Teacher var. Tekrardan ortadaki kasadan şöyle bir üç tane, hatta beş tane arkadaşlar burada da açayım. Belki bakmışız bıçak gelmiş. Çok zor bir ihtimal şu anda benim gözümde ama, e, bakalım nasıl olacak. İnşallah bir bıçak veya bir eldiven alırız. E, Evet, sanırsam çok kötü. Değil mi? Evet. Berbat. Oo, güzel. Güzel, güzel, güzel. Not bad, not bad. Şöyle yapıyorum. Ee, kırklıklar dursun. Bir tanesini de satayım. Sağdaki ellilik dursun. yetmiş dördümüz var. En çok sevdiğim kasalardan biri benim Master Guardian. Burada da arkadaşlar iki tane hemen bir gollayalım. Bazen böyle bıçak veya eldiven düşme şansı olabiliyor. Şimdi bu konuşmamızın üstüne tam bu düşerse çok güzel olur. Hadi bakalım. Ama bir gözükeydin iyiydi be. Pink D D Pot geldi. En fazla elli doları var büyük ihtimalle. O güzel, altmış beş dolar. E, kötü değil. yetmiş verdik, yetmiş bir aldık. Hemen upgrade bölümüne bir gidelim. Şu ufak itemlerimizi şöyle bir koyalım. Ne kadarmış? yirmi sekiz. Abicim ben diyorum ki bunu ee, yirmi sekizi biz abicim çok zorlamadan kendimize bir envanter tarzı bir şey dizelim. Kendimize şuradan bir neon yerimizi bir alalım be. Hadi bakalım. Yanlış bilmiyorsam mavi tarafın gelmesi gerekiyor. Şu anda olduğu gibi. Evet, neon yerimizi aldık arkadaşlar. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Onun için ben hemen şöyle bir ileri geri yaptım. Neon Air cepte. Şimdi Gamma Doppler ve Pink D D patımız var. Onları da bir eldiven bir de bir bıçak yaparsam çok temiz olur. Ee, şu an fiyatlarına bakmıyorum. Sadece itemlere bakıyorum. Şurada bir eldiven var. Snakes'li. yüzde kırk beş şans, pardon kırk sekiz şans. Denenilir mi? Denenilir abi. Niye denilmesin? Ama bad luck hocam. Çok kötü şans. <laughs> Gelmedi. Gelmedi. Üzüldüm. Ve şöyle bir şey yapıyor. Sizin yatırmış olduğunuzun yüzde onu olması lazım. Onu da size geri iade veriyor. O zaman şu glow'umuzu hemen arkadaşlar bir tane bıçak yapalım. Sonra da gelirse eğer güzel mutlu bir şekilde ayrılalım. E, şu bıçak güzele benziyor. İtemi de koydum. yüzde otuz dört şans var. Lütfen kırmızı kabloyu <laughs> keselim ve gelsin. Hadi bakalım, let's go. Durdun. Bu kadar ya. Bıçak ve Neonir. Mükemmel ikili. Yapacak da başka bir şeyimiz yok. Görmüş olduğunuz bu ikemi, bu iki itemi çok güzel bir şekilde katladık. Video seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sizler de arkadaşlar Heyto kodunu kullanmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.